Bizim küçük bir dünyamız vardı. Küçüktü ama dostluk, sevgi, mutluluk dolu bir dünyaydı. Burası Korgan. Ordu'nun güzel, yalnız ve uzak ilçesi Korgan.
Yanına yedek don getirmeyi unutma.
Al bunu kendi götüne göre dikersin.
Sakar, sakar da sakar.
Yemeğin içini de koyacaksın, kocan da sağ uşak koyacaksın.
Lan küçük kavanozu bırak koca kazanı yedirsek sen de gene bir kıpırtı yok. Kime diyorum ben?
Görüyorum ki son zamanlarda bölgemizde zinalar arttı. Rus kızları memleketimizi istila etti.
A bunlar başka karılar diyeyim size kız.
Kız bizden başka afet karısı kim ola ki?
Nanay, nanay gülüm, nanay.
Onun kıçının arasına sıkışa da çıkaramıyorsun emi.
Kaç kaç bitti maç?
2-0. Orada iki tane taktı.
Sen kaç tane taktın?
Ne diyorsun ya?
Önce sen kendi sahanda maçları kazan da ondan sonra çık o deplasmanlara. Gel lan buraya.
Özür dilerim. Şipşakçı. Vallahi hepsi bunlar senin yüzünden.
Ulan ben seni bu kez öldürmez miyim ha? Öldür!
Eylemine uygun Türk Ceza Kanunu'nun 70 Taksim 1. maddesine göre sana bir hafta evden dışarı çıkmama cezası veriyorum.
Ana! Sen ne ettin hakime hanım? Kalem kırsaydın bari.
Şerefsizler! Takmıyorum! Takmıyorum işte! Var mı diyeceğiniz? Takmıyorum! Başkan! Abi başkan! Ha bu şaka mı lan? Lan yarım ettiniz ya beni. Lan! Sürün lan!